Bursa'dan takip ediyorlarmış. Trabzon kahvaltı sofrasındayız. İyi ki varsınız, sizleri izliyoruz demişler. Trabzon'a el sallar mısınız? Elbette Trabzon. Hayırlı sabahlar, güzel bir gün olsun inşallah. Ve bir video soru daha var. İzleyelim, görelim.
Hocam selamun aleyküm. Ben İzmir'den arıyorum.
Aleykümselam.
Allah'ın selamı hepinizin üzerinize olsun hocam. Ya ben bir soru soracaktım. Benim üçüncü katta oturuyorum. Kuş bana para getiriyor. İki günde, üç günde, bir günde ya yüz ya da el şey yüz lira ya da iki yüz lira para getiriyor bana. Bayağı oldu. on altı milyara kadar para oldu. Buna bir hüküm açıklar mısın? Kuş getiriyor. Ne yapmam gerekiyor?
<laughs> Allah Allah.
Beni aydınlatırsa sevinirim hocam. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Çok ilginç bir video. İzleyicimizin sorusu. Üçüncü katta oturuyorum. Dışarıdan kuş iki üç günde bir bana yüz lira iki yüz lira para getiriyor. Ee, şu ana kadar on altı bin lira param oldu demiş izleyicimiz. Çok ilginç. Nasıl bir kuş acaba? Merak ettik. Ee, şaşkınız da. Bu soruya biraz sonra dönelim muhterem hocam. Biraz sonra bu soruya dönelim.
Evet efendim.
Havadan gelen para. <laughs> Evet. Hediyelerimiz var. Dört hediyemiz var sevgili izleyenler. E, dört hediyemiz için toplamda üç şifre vereceğiz. Hediyelerimizin yanında e, ismi olmayan e, bir izleyicimiz ismini belki de söylenmesini arzu etmedi. Bir izleyicimiz bu çantalardan yollamış. İçinde tespihi var, seccadesi var. E, belli ki el emeği göz nuru kendileri yaptılar. Bu e, çantalardan da ilave edeceğiz. Birinci şifre reklamlardan hemen sonra, lütfen ayrılmayın.
Hocam selamun aleyküm. Ben İzmir'den arıyorum. Allah'ın selamı hepinizin üzerinize olsun hocam.
Amin.
Ya ben bir soru soracaktım. Benim üçüncü katta oturuyorum. Kuş bana para getiriyor. İki günde, üç günde, bir günde ya yüz ya da el şey yüz lira ya da iki yüz lira para getiriyor bana. Bayağı oldu. on altı milyara kadar para oldu. Buna bir hüküm açıklar mısın? Kuş getiriyor. Ne yapmam gerekiyor? Beni aydınlatırsa sevinirim hocam. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Teşekkür ediyoruz. Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Programımız devam ediyor. Reklamlardan önce soruldu bu soru. Ee, çok şaşırdık. Hocam da çok şaşırdı. Ya havadan gelen bir para, kuş hocam, ilginç bir şekilde. Bunun benzeri yurt dışındaki bir video hocam. Bakar mısınız? Ekranda şu anda bir izleyelim. Muhtemelen bu şekilde para geliyor. Bakın.
Allah Allah. Evet.
Dışarıdan yolda para buluyor kuş. Artık nasıl olduysa onu besledi mi, su mu verdi, yiyecek mi verdi, nasıl böyle bir aralarında <laughs> diyalog oluştuysa aynı eve paraları getirip bırakıyor.
Ama onun para olduğunu nereden biliyor? <laughs> Onun kıymetli olduğunu nereden biliyor da getiriyor, değil mi? Çok ilginç. Bakın. Artı çekmece yapmışlar onun için. Çekmeceye atıyor. Bu da izleyicimizin yolladığı paralar. Bu arada sevgili Selin, yapım ekibimizden sevgili Selin izleyicimiz de konuştu hocam.
Evet.
Notlar almış. Ben o notları paylaşmak isterim. Ee, şöyle demiş. Güncel para yirmi bin lira olmuş. yirmi bir bin lira olmuş.
Ya.
Kuşun getirdiği para yirmi bir bin lira olmuş. Rüyasında şöyle demişler. Bu parayı harcama, bu parayla Umre'ye gideceksin demişler. Ee, hatta bir ara parayı harcamaya niyetlenmiş. Fakat e, çaydanlıktaki kaynar su ellerine dökülmüş ve elleri yanmış.
Evet.
Şimdi izleyicimiz soruyor. Ben bu parayla Umre'ye gidebilir miyim? Bu arada panik atak hastasıymış. Yayına bağlanmak istememiş rahatsızlığı sebebiyle. Çok geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Sizden de dua bekliyor.
Efendim yani bu parayla hanımefendi kardeşimiz Umre'ye gitmesin. Kendi helal parasıyla gitsin. Yolu açık olsun. Rabbim kabul buyursun. Ama bu paraya helal para dememiz mümkün değil. Kuş, hayvanın e, <laughs> mükellefiyeti yok.
Yok.
Yani haram helal gözetme mecburiyeti yok.
Yok.
Yok. Bir, bir sevki tabii ile hayvan bir yerden alıyor, alışmış buraya da getiriyor. E, madem kuş getiriyor, bu para benim oldu diye düşünmek doğru değil. Hulasa e, ne yapmalı? O, o parayı bir hayra, ihtiyaç sahiplerine vermeli. Evet.
Evet.
Ben bu zannederim kargadır. Karganın böyle bir özelliği var. Bakın benim evime Cidde'den bir profesör misafirim oldu. O da şunu anlatmıştı. Hocam diyor, evimin önünde avlumda bir çam ağacı. Ağacın üzerine de bu karga yuva yapmış. Oradan da bir yumurtası düşmüş, kırılmış. Bunu bizim evde çalışan bir görevliden biliyor diyor. <laughs> Şimdi bizim görevli de ezan okununca camiye gider. Şimdi karga peşini takip ediyor. Sanki başını kakalayacak adam. Adam korkuyor. Neyse camiye kendini zor atıyor. Fakat kuş caminin üzerinde bekliyor.
<laughs> Allah Allah.
Cemaat dağılırken bu adamı yine eve kadar takip ediyor. Ya adam başıma foter geçirdim diyor. Gözüme siyah gözlük taktım, yine kuş takip ediyor. Yani çok korkuyor, paniğe kapılmış adam bundan dolayı. Yani bana o misafirim soruyordu ki bu cin midir, nenin nesidir bu diye. Demek ki karganın böyle bir özelliği var.
Bak bazı yere de para getiriyor. Para.
Acaba karga mı? Sevgili Selin, sorabildin mi karga mı başka bir kuş mu diye öğrenebildim mi? Onu bir sorar mısın? Sevgili Selin'e konuştu ya izleyicimizle, video yollayan izleyicimizle. Güncel para da bu arada yirmi bir bin lira olmuş sevgili izleyenler.
Evet.
Evet, o bilgileri verelim mi ekrana? Bu geldiği para yeri belli olmayan para değil de bu izleyicimizin sorusunu ekrana verebilir miyiz? Tam ne diyordu orada? Güncel para yirmi bir bin lira olmuş. Evet, üçüncü katta oturuyor. yüz lira iki yüz lira getiriyor. Hocam Selin konuşmuş. Stüdyo şefimiz şimdi yazdı.
Evet.
Ee, karga değilmiş. Çok güzel bir kuşmuş.
Allah Allah. Evet.
Karga değil paraları getiren. Çok güzel bir kuş diye izleyicimiz tanımlamış.
Evet.
Ee, hocam yirmi bir bin lira. Şimdi diyelim ki ihtiyaç sahiplerine vermedi bu parayı. Bu para da tuttu böyle nisap miktarına falan ulaştı. <laughs> Zekatla mükellef olur mu izleyicimiz?
Ama kendi mülkü değildir. Yani başkasının parasıdır bu. Başkaya git gitmesi lazım. Sevap beklemeden bir hayra ihtiyaç sahiplerine verecek.
Umre'ye gidemez diyorsunuz.
Yok, Umre'ye de gitmemeli. Bu parayı umre yolunda kullanmamalı.
Evet.
Yok, umre'de hayır edecekse mesele yok yani.
Evet. Çok enteresan. Yani para getirmesi ilginç. Başka şey de getirebilirdi. Ne bileyim gazoz kapağı getirir, taş getirir, kağıt getirir, gazete küpürü getirir değil mi?
Yani benim
Ama illa ne getiriyor? Para getiriyor.
Muhsin Bey, benim oğlumun Etiyopya'da efendim bir fabrikası var. Türkiye'den oğlum bisküvi götürüyor. Bu kargalara veriyor. Şimdi kargalar alışmışlar. Oğlum fabrikadayken fabrikanın damında onlar nöbet bekliyorlar. Çıkıp bir yere giderken onlar da onunla beraber gidiyorlar. Oğlum fabrikada mı değil mi? O nasıl bilinecek? E, o kargalar oradaysa fabrikada.
Hmm.
<laughs> Evet. Ama oğlumun karga, kargaları götüren karga, getiren karga değil yani. <laughs> Türkiye'de yok, getiren de götürüyor.
Böyle getirenlerden değil, getiren götürüyor.
Yani bizim oğlum Türkiye'den bisküvi götürüyor, bisküvi veriyor onlara.
Alıp gidiyor.
Alışmışlar.
Evet.
E, bisküvi bekliyorlar ya.
Bu kuş paracı bir kuş hocam. Nerede para var ona odaklanıyor.
Allah Allah.
Artık nasıl buluyor bunların
Nasılsa alabiliyor ya. Para gördü mü alıyor ve getiriyor yani.
gözleri de keskin demek ki. Evet, nasıl görüyorsun? Ve şey e, metal para yok. Hep kağıt para. Hanımefendinin yolladığı resimleri rica edeyim yönetmenimizden. Bakın. E, biraz ha hocam bakar Hı. mısınız hiç?
Evet.
Metal para yok. Kağıt para iki yüz banknot elli lira yüz lira. Bunları getiriyor sürekli.
Evet, evet.
Çok enteresan ya. Hakikaten çok enteresan.
Hocam şöyle bir Selin'e anlattığı bir hadise var. Tekrar üzerinden geçelim. Rüya görüyor. Rüyasında bu parayı harcama, bu parayla Umre'ye gideceksin diyorlar. Bu rüya bağlayıcı olur mu?
Bu rüyaya güvenmemek lazım. Bağlayıcı değildir. Rüya ile amel edilmez.
Bağlayıcı değil, dikkate almasın.
Eğer böyle bir rüya gördü, tamam bu, bu haktır, ben bunu umre yolunda kullanacağım diye düşünmek doğru değildir.
Peki hocam şimdi bu parayı harcamaya niyetlenmiş, elleri yanmış. Yani su dökülmüş, kaynar su dökülmüş. Bunu bir şeye yorulur mu bu?
Yani demek e, illa ona bağlamak doğru değil ama bu para kendinin parası değildir.
Değil.
Evet.
Umre'ye gidemez, kendisi harcayamaz.
Tamam. Doğru efendim.
Bu para yirmi bir bin lira olduysa ihtiyaç sahiplerine verilecek.
yirmi bir bin lira olarak çıkaracak.
Aslında güzel hocam. Biriksin, ihtiyaç sahiplerine gitsin.
Tabii tabii öyle öyle.
O kuş getirmeye devam etsin.
Öyle oluyor, evet.
Peki, çok enteresan. İlk defa böyle bir şey, bir soru izliyoruz, görüyoruz biz de. Bilmiyorum hocam, yaşadınız mı böyle bir şey, yaşadınız mı hiç?
İşte dediğim biraz önceki benim oğlumun hatırası yaşadığı.
Onun dışında. Ama para getiren bir kuş.
O, o götürüyor. O, olsun, o da öyle ya. <laughs>
Peki ilk şifreyi paylaşalım. Vakti zamanı geldiyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.